Evet dostlar, bugün gördüğünüz gibi başlıklarda gördüğünüz gibi İsrail'le Filistin'e zulüm. Burada şuradaki gelirimize sakın saymayın. Şimdi sayabilirsiniz. Ben niye bunları ayarlıyorum ki? Allah. Ordu bakımı da fulle. Diğerleri de şöyle üretim geliri, vergi geliri, vergi geliri veririz. Tamamdır. Hadi bakalım. Bas orduyu. Şurada da bas. Hemen devam. Yağma. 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 Ve son olarak da buradaki olan kale ve gözetleme kulelerini de yık. <laughs> Arkadaşlar bunu bitirmeden bir şey söyleyeyim. Bu sadece mizah amaçlıdır. Yani hiçbir şekilde İsrail desteklenmiyordur. Bir iki tane bütün herkes benden böyle bir şey, komik bir şey istiyor. Lütfen linçlemeyin.